Maturidi'nin tam ismi Ebu Mansur Maturidi. Hicri 3. yüzyılın sonlarında yaşamış bir kelamcı. Semerkand'ın Maturid mahallesinde doğmuş. Onun için Maturidi ismini almış. Maturidilik Ebu Hanife ve Maturidi'nin görüşleri etrafında oluşmuş. Maturidi Mutezile'nin düşüncelerine karşı düşünceler üretmiş ve eserler yazmış. Hocası Yahya el-Belhi diye biliniyor. Yetiştiği ortam akli düşüncelerin yoğun olduğu, fıkhi tartışmaların yapıldığı bir ortamdı. Orada kendi ilmi sistemini oluşturuyor. Biliyorsunuz Selefiye nakille yetinip aklı yok sayıyordu. Mutezile ise tam tersi akla çok fazla önem verip nakli ihmal ediyordu. Maturidi de bu ikisinin de doğru olmadığı görüşüyle akılla nakli uzlaştırma yöntemini geliştiriyor. Hem nas'ı ihmal etmiyor hem de akli düşüncelerle İslam'ın bütün ana ilkelerini oluşturmaya çalışıyor. Eserleri Kitab-ı Tevhid ve Tevilatül Kur'an, bunlar bilinmesi gerekenler. Temel görüşlerine bakarsak, bilgi teorisi Maturidiye'ye göre bilginin kaynakları duyular, akıl ve doğru haberdir. Varlığın gerçekliğini ve bilgiyi inkar etmek imkansızdır. Uluhiyet var. Allah'ın varlığı evren hakkında yapılacak basit bir tefekkürle bilinebilir. Yani bir yaratıcının var olduğuna akılla ulaşabilmeli insan. Ama ameller konusunda peygamber gelmesi gerekir. İlahi isim ve sıfatlar. İlahi sıfatlar ilahi nitelikler olduğu için kadimdir. Fakültede derslerden hatırlayın meşhur söz, sıfatlar zatından ne ayrı ne gayrı. Yani Allah'ın sıfatları Allah'ın zatından bağımsız bir varlığa sahip değil. Kelam sıfatına bakarsak Allah'ın zatıyla kaim bir kelamı nefsi denilen bir kelam sıfatı var. Peygamberin gönderildiği topluluğun diliyle ve peygamber vasıtasıyla insanlara iletilir bu kelam-ı nefsi ve böylece kelamı lafzi adını alır. Rüyetullah, Allah'ın cennette cisimlere has özelliklerden münezzeh olarak müminlerce görülmesi gerektiğini söyler. Kader, insan fiili yapmadan önce ve fiili yaptığı sırada Allah tarafından kendisine verilmiş bir kudret ile yapar. Kendi fiillerinden sorumludur. Nübüvvet, ona göre huzur ve mutluluğu sağlayacak olan bilgileri getirip doğru yolu göstererek önderlik edecek ulvi bir şahsiyetin olması mutlaka gereklidir.
Ahiret konusunda kıyametin ne zaman kopacağı bilinmemekle birlikte yaklaştığına dair alametler Kur'an'da ve sünnette geçmektedir. İman küfür konusunda iman konusunda mürci tutum gibi, yani ameli imanı dahil etmiyor. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrardır diyor. Kişinin imanında soru işareti olmamalı, kesin emin olmalı imanından diyor. İmamet konusunda Maturidiye'ye göre Müslümanlar bir devlet düzeni içinde yaşamalı ve mutlaka bir devlet başkanı belirlemelidirler. Şimdi Eşari ile kıyaslayınca Maturidi daha akılcı bir kelami yöntem geliştirmiş ve Mutezile'ye yakın görülmüş. Ama bu onların görüşünü benimsiyor demek değil. Hatta Mutezile'yi şiddetle eleştiriyor.